Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Nahiv kitabında 3. ciltte 11. ünitede kaldık. Atıf konusundayız. Kaldığımız yerden bu şekilde teknolojik imkanlarla artık devam etmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Örnek cümlelerimizi okuyarak başlayalım. Beraberinde zaten kaydemiz ortaya çıkacak. Atıf harfleri, atıf edatları ya da atfu nesak şeklinde kitaplarda görebilirsiniz ya da duyabilirsiniz. Bugün Telegram'dan gönderdim, bir göz atarsınız. Şöyle ki iki kelimeyi ya da iki cümleyi birbirine bağlamaya atıf diyoruz. Ve burada da ihtiyacımız olan şey atıf harfleri. Yani burada birinci husus arkadaşlar, sizin için önemli olan husus şu: atıf harflerini tanımanız lazım. Dolayısıyla atıf harfleri ya da edatlarını bir şekilde Türkçeleriyle beraber anlamlarını ezbere biliyor olmanız lazım. Burada da bir takım kurallar, kaideler ortaya çıkacak. Bakalım neymiş? Cümlelerimizi bir okuyalım. Ekra'ul kutubel arabiyyeti vel ecnebiyyeti. Evet, birinci cümlede hemen bir tabi kitap baskı hatası var. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Siz onu şu şekilde fetha yapın. Çünkü sıfat tamlaması bu. Gördüğünüz üzere isim tamlaması değil. Ekra'ul kutubel arabiyyete vel ecnebiyyete şeklinde olacak. Cümleyi düzeltmiş olalım. Ekra'u ben okuyorum. El kutube kitapları okuyorum. Hangi kitapları? Arapça kitapları sıfat tamlaması olarak alalım burada. El kutube mef'ul mansup nasb alameti fetha. Aynı zamanda el arabiyete de sıfatı. Dolayısıyla onu biz nasb olarak düzeltelim. Arapça kitapları okuyorum ve ne okuyorum? Vel ecnebiyete ve yabancı kitapları okuyorum. Şimdi diyor ki buradaki vav harfimiz bizim atıf harfimizdir. Bu vav harfinden sonra gelen kelimeme ben matuf diyorum. Ondan önceki kelimeme de matufun aleyh diyorum. Şimdi birinci kaidem şöyle ortaya çıkıyor. Dikkat. Matuf, matufun aleyhe tabidir. Yani ben Arapça kitapları okuyorum ve yabancı kitapları okuyorum dediğim zaman arkadaşlar burada el arabiyete fetha olduğu için, mansup olduğu için el ecnebiyete'ye de ben aynı zamanda mansup ve fetha diyeceğim. Dolayısıyla matuf, matufun aleyhine tabidir. Tekrar altını çizeyim anlamayanlar için. Bu birinci cümlede sadece kitabın baskı hatası var. Dolayısıyla neden el arabiyeti şeklinde almadı hocamız diye sorarsanız bunu isim tamlaması olarak alamayız. Zira burada bir gayet de uyum var. Sıfat tamlamasıdır. İkinci cümleye gelelim, daha iyi anlaşılacaktır.
Seusbihu fil mustakbeli şurtiyen ev taciran. Seusbihu ben olacağım. Fil mustakbeli gelecekte şurtiyen polis olacağım. Ev veyahut da anlamında veya biliyorsunuz taciran ya da tacir olacağım, ticaretle uğraşan kişi anlamında. Şimdi dikkat, gelecekte ne olacağım? Polis olacağım. Burada mef'ul konumunda olduğu için mansup olmuş. Nasb alameti fetha. Burada zaten görüyorsunuz. Biz buradaki matufun aleyhtir. Ardından bir atıf harfimiz geldi. Tamam. Biz buna ev atıf harfi diyoruz. Atıf harfinden sonra gelen kelimeme matuf diyorum. Bu matuf ise diyor ki matufun aleyhime tabidir i'rab yönünden. Dolayısıyla benim matufun aleyhim ne idi? Mef'ul mansup idi şurtiyen. Dolayısıyla ev'den sonra gelen yani atıf harfinden sonra gelen kelimeme taciran aynı şekilde mansup nasb alameti fetha olarak almam lazım. Çünkü matuftur ve uyumludur. Yusalli adilun. Adil namaz kılıyor. Sümme, bakınız atıf harfimiz geldi. Ardından sonra bir müddet sonra anlamında. Adil namaz kılıyor. Bir müddet sonra da yemek yiyor. Bakın dikkat edin. Bu sefer cümle olarak gelmiş. Yani dolayısıyla sigaya dikkat etmek gerekecek. Kaidemiz yine ortaya çıkacak. Diyor ki Adil namaz kılıyor, ardından yemek yiyor. Kim yemek yiyor? Adil yemek yiyor. Yani bir müddet sonra. Dolayısıyla arkadaşlar aslında kaideyi siz otomatik olarak bildiğinizi düşünüyorum. Muhadese ve kıraat derslerimizden hatırlayın. Tutup da ben bu cümleyi şöyle diyebilir miyim? Yusalli adilun. Adil namaz kılıyor. Sümme etenavelu. Sümme tetenavelu. Sümme ne diyelim? Netenavelu ta'ame dersem yanlış olur yani. Bunun yanlış olduğunu anlarsınız zaten. Dolayısıyla diyor ki siga bakımından da uyum var. Bakın dikkat edin. Yemek yiyen, yemeği alan kim? Adil. Dolayısıyla uyuma dikkat ettiniz mi? Oraya da dikkat etmemiz gerekiyor deniliyor. Cümle olarak gelmiş matufumuz. Ne? Ensahuke biseferi bit-tairati. Diğer cümlemize geçelim. Ensahuke, ben sana nasihat ediyorum ya da öneriyorum anlamında. Biseferi neyi? Yolculuğu öneriyorum. Ne ile? Bit-tairati uçakla, yine veyahut da evil gitari ya da trenle, yani uçak veya trenle yolculuk yapmanı öneririm anlamında. Şimdi ev bizim atıf harfimiz. Atıf harfinden sonra gelen kelimemize matuf diyorduk. Ama dikkat ediniz. Bit tairat dedik değil mi? Bi harfi cer, car ve mecrur olarak gelmiş. Matufun aleyhimiz burada tairati'deki bakın mecrur gelmiş. Cer alameti burada kesra. Dolayısıyla atıf harfinden sonra gelen kelimem de mecburen dikkat ettiniz mi? Burada kesra gelmiş.
Devam edelim. Yuhibbun nâsul ide. İnsanlar bayramı seviyorlar. İnsanlar bayramı seviyor. Hatta öyle ki, hatta bakın atıf harfi olarak gelecek bu arada. Harfi cer olan hatta ile karıştırmayalım. Hatta el kibaru. Büyükler bile, hatta yani büyükler bile anlamında. Büyükler de bayramı seviyor anlamında. Dolayısıyla hatta benim atıf harfim, el kibaru da benim matufum. Matufun aleyhim ise insanlar bayramı seviyor. Hatta büyükler de. Dolayısıyla ennas burada fail konumunda merfu ref alameti damme, hatta'dan sonra gelen matufumuz da mecburen bu durumda damme olmak zorunda. Yebde'u ta'limun nizamiyyu. Et-ta'limun nizamiyyu örgün eğitim başlıyor. Neyle başlıyor? Bil iptidaiyeti, muhadeseden hatırlayın bu kelimeleri arkadaşlar. Görmüştük çünkü daha önce. İlkokul ile başlıyor. F atıf harfi geldi arkadaşlar. Dikkat. Fel mutevassitati. Şimdi bil iptidaiyeti dedik. Harfi cerden dolayı iptidaiyeti geldi. F atıf harfimdi. Dolayısıyla matufun da mecburen cer geldi. Dikkat edin. Yine başka bir atıf harfi geldi ve yine liseyle akabinde devamında yani anlamında fessaneviyeti yine cer gelmiş. Sümme yine atıf harfi, ardından akabinde bir müddet sonra da nedir? Neyle devam ediyor anlamında? Sümme el camiati. Bakınız matuflarımız bu durumda mecrur geldi. Cer alametleri kesra. Masafera Halidun. Halid yolculuk yapmadı. Lakin burada benim atıf harfim. Demek ki artık lakini de ben atıf harfleri kategorisine ekleyeceğim. Buna dikkat. Ne yapıyor? İlk cümlemi yani ilk cümlemin aksine bir şey söylemiş oluyor. Lakin ummuhu. Lakin ummuhu yani ama annesi yolculuk yaptığı anlamında. Tamam. Dolayısıyla buradaki dikkat zamire de dikkat. Lakin ummuhu demem gerekiyor. Tutup da ben lakin ummuha, ummuke diyemem. Zara Abdülvedudi. Abdülvedud ziyaret etti. Nereyi ziyaret etti? Mudune şarkı. Şimdi doğu şehirlerini ziyaret etti. Dikkat bu arada mudune aynı zamanda kırık çoğul biliyorsunuz. Akılsız çoğul. Medinetun mudunun. Bunu da defterimize eklemiştik zaten daha önce. La el garbi. Şimdi Abdülvedud doğu şehirlerini ziyaret etti. La el garbi. Batının değil, yani batı şehirlerini değil, batının şehirlerini ziyaret etmedi anlamında. Dolayısıyla mudun eşşarkı, burada dikkat ettiniz mi? Eşşarkı mudafın ileyh konumunda mecrur cer alameti kesra gelmiş. Dolayısıyla la el garbi Bu sebepten dolayı la atıf harfim idi ya. Dolayısıyla atıf harfinden sonra gelen matufum burada yine mecrur olmak zorunda. Neden? Çünkü ondan önce gelen matufun aleyhim mecrur idi, cer alameti kesra idi. Dolayısıyla burada neyi görmüş olduk arkadaşlar? Matufun, yani şöyle söyleyelim. Burada bir atıf harfi olduğunu düşünün. Ondan sonra gelen kelimeme matuf diyorum. Bu matuf da atıf harfinden önce olan gelen matufun aleyhime i'rab yönünden, siga yönünden, yine cümle uyumu yönünden matuf, matufun aleyhine tabidir, uyumludur. Burada kaidem ortaya çıkıyor. Yine kaide kısmında inşallah onda değinip tekrar başka bir video çekeceğim. İnşallah bu kadarıyla yetinelim.